Malatya kaldırımlarında özellikle yağmurlu havalarda yürümek tam bir işkence. Ya önünüze kaldırıma park eden araçlar çıkar, ya yüzünüze çamurlu su sıçrar ya da ayağınız bir taşa takılır, düşersiniz. Bu haberimizin detaylarını ise beraber izleyelim.
Kaldırımlar yayaların yürümesi içindir. Kaldırımlarda koca araçlar, yük boşaltan kamyonlar, özel otomobiller, işgaller, sorumsuzluklar. Kaldırımlara araçlar çıkınca kırılan, dökülen, çöken yollar kaçınılmaz oluyor. Onlarca araç kaldırımlarda adeta dükkanların içine, binaların girişine kadar park edilince Malatya halkına yürümek haliyle işkenceye dönüşüyor. Burası Malatya'nın en işlek caddesi. Kaldırımlarda o kadar çok araç var ki say sayabildiğin kadar. E5 gibi.
Kaldırımlar yayaların yürümesi içindir. Maalesef biz bu kaldırımlardan yürümeyi bırakın geçecek yer bulamıyoruz. Öncelikle şuna değinmek isteriz ki kaldırımlardaki taşların sökülmesinden ve yerinden oynamasından dolayı yağmurlu havalardan sonra bastığımız gibi su tepemize kadar sıçrıyor. Şu an Hasan da benimle beraber takip ederse kaldırım üzerinde 20 metrelik bir alanda 1, 2, 3, 4, 5, 6 minibüs tamamen kaldırımın ortasında, 7, 8, 9 ve 10 tane araç kaldırımı tamamen kapatmış durumda. Bu kaldırımlarda normal insan ağırlıklarının taşıyacağı kadar ağırlık olması için mevcut. Ancak tonlarca ağırlıktaki araçlar kaldırımlara park ediliyor ve kaldırım taşlarını yerinden oynattığı için kaldırım taşları tamamen yerinden çıkıyor. Haliyle bizler de bastığımız zaman o su tepemize kadar sıçrayarak bizleri rahatsız ediyor. Peki evet, bu insanların duyarsızlığı, park edenlerin duyarsızlığı. Peki bu denetleme neden olmuyor? İnsanlar düşünemiyor. Bunu denetlemesi olsa belki şu an biz bunu yaşayamayız.
Evet, kaldırımlar tam bir işkence. Araçlar adeta zulüm, kırılan, bozulan, beter olan ve Sancaktar Muhtarı Ahmet Özpolat'ın isyanı.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi bu konuda ben bir mahalle muhtarı olarak bu konuda belediye bir iki kere bu arızaları, bu tadilatları söyledim. Sayın Başkanımız bunları yaparken özellikle taşlarımızın kaliteli olduğunu, efendime diyeyim kullanımlı daha güzel olduğunu söyledi ama maalesef sizin de gördüğünüz gibi bütün taşlar oynuyor. Oynadığı gibi yağmurda bastığın zaman insanların yüzüne kadar arasındaki suyu fışkırtıyor. Ayrıyeten bu engelliler için yaptığı Engeller için yaptığı tümseklerde kaymalar oluyor. Buralar için biz talepte bulunduk. Buralara bant yapalım. Normal yaşlı insanlar giderken kayıyor. Yani yağmur suyunda kayıyor. Yarın kar yağınca bura ne olacak düşünemiyoruz yani. Bunu biz trafik zabitasına bildiriyoruz. Geliyor bir resim çekiyor gidiyor. Ondan sonra yine bir sonuç alamıyoruz. Yani bu konuda bizim de şikayetlerimiz var.
Hava yağmurluysa kaldırımda yürürken bastığınız taşın suyu yüzünüze sıçramaya hazır.
Şu yolun kaldırımı geçerken bakın yaşlıların rampasını özellikle de çok söyledik. Ben de buradan gelen arkadaşlara defaten ilettim. Bu konuyla ilgili buradan geçerken belediye başkanına da söyledim. Şu kaldırımdan şuradan yürürken buraya yaptıklarında inanılmaz çok kötü yaptılar. Müteahhit sorduğumda işte bir müteahhit gitti, bir müteahhit geldi dediler. İşte yapıyoruz yavaş yavaş. O eski taşlar diğer taşlara nazaran daha iyiydi. Bu taşlar çok kötü. O kaldırımda hepsi oynamış ve yaşlı insanlar bakın ne kadar geçerken zorlanıyor. Bakın dikkat edin. İnanılmaz kaldırıma yüklü araçlar geliyor. Ve bir de bütün araçlar şu kaldırımlara koyuyorlar. Ben bunu anlam veremiyorum. Burada polis de çalışmıyor, itfaiye de çalışmıyor, belediyenin yetkili polis memurları da çalışmıyor. Geliyorlar buraya sadece ve sadece bir resim çekiyorlar, gidiyorlar. Ben İstanbul'da kendi evimin önüne bile araç koyamazken her gün ceza ödüyordum ben. Her gün ceza. Ben şöyle oturuyorum, polis geliyor ceza yazıyor, sabah bir kalkıyorum ceza ve ben burada oturuyorum. O zaman ben buraya arabayı koyuyorum. Bu sefer de burada park bilmem nesi var. Bir sosyal işler daire başkanı arıyor. Ben evimin önünde oturuyorum. Cumartesi burada oturuyorum. Park ceza yazıyorlar bana.
Yaşlı bir kadınsa yerinden oynayan kaldırım taşına basarken kafa üstü düşmekten kurtulmuş.
Orada düşecektim. Sevgi tıbbın önünde. Süt aldım geliydim. Bu kaldırım böyle He, içe girdi, düşecekti.
İçe mi girdi?
Taşlar mı oynuyordu?
He, taşlar oynuyordu.
Biz kaldırımların zulmünü haber yapalım derken kağıt toplayan bir genç öfkeleniyor ve başka kanayan yaraya parmak basıyor.
Haber yaptınız da bunun neyini haber yapıyorsunuz? Ülkenin başka sorunu yok mu?
İşte ülkenin başka sorunu da siz söyleyin.
Ülkenin sorunlarını biz geçirdik.
Ben mi söyleyeyim ülkenin sorunu?
Mahalle sorunlarından.
Ülkenin sorunu ben mi söyleyeyim?
Söyle içinden gelirse.
Bu ülkenin ne dolar diye bir sıkıntısı var, ne avro diye bir sıkıntısı var. Sentetik uyuşturucuyu bitirin. Gençleri görün, gençleri. Bunları çekmeyin. Gençleri görün, gençleri. Ben konuşursam yer yerinden oynar. Ben çöpçüyüm. Ben çöpçüyüm. Sokaklardayım. Kimliğim de burada. Aslım da buralı. Suç kaydım da yok. Arabamın içinde dışında da kamera var. Şerefimle çalışıyorum. Ama bunu kaldırımdan dolayı haber yaparsanız ben de başka şekilde haber yaparım. Niye? Zoruma gider. Ben ekmeğimdeyim bak. 5 dakika duracak, çöpe alıp gideceğim. Bunları da haber yapın. Bu ülkenin dolar diye bir sıkıntısı yok.
Abicim ya.
Biz de senden bunu bekledik.
Avro diye bir sıkıntısı yok.
Biz de senden bunu bekledik işte.
Bu memleketin sadece sentetik uyuşturucusu var.
Bak haber oldu.
Şükretsinler ki Ercan Bey gibi birisi gelmiş de bu memlekete çalışıyorlar. Başka hiçbiri çalışmıyor. Ne kaymakamlık çalışıyor, ne belediye çalışıyor. Hepsiyle de çay içtim. Yeni validen içmedim, o ayrı bir şey. Tanışmak isterim. Benimle gazetecilerin çoğu haber yapmak istiyor ama ben o şeyi daha yakalayamadım abi.
Evet, kaldırımlar işgal altında. Yürüyenler ve sürünenler aynı yolun yolcusu.